Sayın seyirciler, Zonguldak'ta bir halk otobüsü yolcu taşımak için değil, hayırlı bir iş için yola çıktı. Otobüs şoförü damat konvoyla gelin evinin yolunu tuttu. Yıllardır direksiyon salladığı ekmek teknesiyle gelin almaya gitti. Şoförlüğünü yaptığı halk otobüsü gelin arabası oldu.
Diğer meslektaşlarımla bir fikir alışverişi yaparak halk otobüsünü gelin arabasını yapmak istedik. Bunu da eşime söyledim. O da çok mutlu oldu, çok şaşırdı, farklı buldu.
Zonguldak'ta otobüs şoförü olarak çalışan Ahmet Likoğlu hayatını Sibel Likoğlu ile birleştirdi. En mutlu gününde ise otobüsü gelin arabası olarak süsledi. Korna sesleri eşliğinde gelin almaya gidilirken düğün arabası olarak otobüsü görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Bizim yanımızda olan ve olamayan herkese çok teşekkür ederiz.
Gelin ve damat yerlerini aldıkları otobüste etrafa mutlu gülücükler saçarak düğünün yapılacağı salonun yolunu tuttu.